TYPO3'ün kurulum aşamasında sistem bize 4 çeşit yönetici sunmaktadır. Biz kurulumumuzu yaparken Admin yöneticisini seçtik. Admin Tools'ta User Admin'de bunu gözlemleyebiliriz. Gördüğümüz gibi 4 tane yönetici bulunmakta. Bu yöneticilerden admin olduğumuz için biz aktif görünüyoruz. Admin yöneticisi diğer yöneticilere göre daha geniş yetki alanına sahiptir. Yetki alanlarını görmek için yukarıda bulunan Group By'a istediğimiz herhangi bir kutucuğa tıklayarak ve bunu update ederek farkları anlarız. Farklar önümüze listelenecektir. Admin kullanıcısının adını ve parolasını değiştirebiliriz. Onun için Edit'e basıyoruz. Username yerine istediğimiz bir kullanıcı ismi seçiyoruz. Ve password giriyoruz. Available Items'ta yöneticimizin kullanacağı yetkiler ve sınırlılıklar bulunmaktadır. Mesela Simple Editors daha kısıtlı yetkilere sahipken Administrators daha geniş yetkilere sahiptir. İstediğimiz seçeneği tıklayarak yan kısma atıyoruz. Daha sonra değişikliklerimizi kaydediyoruz. Görüldüğü üzere admin kullanıcısının ismi değişti. Bunu denemek için logout ediyoruz ve girişimizi yeni isim ve şifreyle deniyoruz. Görüldüğü gibi yeni yönetici üst kısımda görünmekte. Şimdi dışarıdan kullanıcı girişi için veri tabanına kullanıcı ekleyelim. Onun için View sekmesine geliyoruz.
Sayfa ağacımızdan Frontend Users and Groups kısmına basıyoruz. Buradaki kullanıcı girişi kısmı olan yer için şifre oluşturacağız. Tekrar page'e dönüyoruz. Kullanıcı adımızı ve kullanıcımızın şifresini girdikten sonra işlemimizi kaydediyoruz. Kayıt öncesi Available Items'tan kullanıcının çeşidini seçiyoruz. Kişisel olduğu için buraya atıyoruz ve daha sonra kaydımızı yapıyoruz. Görüldüğü gibi kullanıcımız burada. Şimdi kullanıcı girişi deneyeceğiz. Login oluyoruz. Görüldüğü gibi Seda kullanıcısına sayfamız şu an görünüyor.